Evet arkadaşlar. mister Peyzo'nun bugün doğum günü var.
Oh.
mister Peyzo kaç yaşına girdin?
yirmi beş, aa, yanlış dedim. <laughs> otuz, otuz yedi, otuz yedi. Şaka dedim, şaka dedim.
yirmi beş diyor. Hani bakalım ne yapıyor?
Dur çekelim.
mister Peyzo mangal çekiyor. Hadi bakalım. mister Peyzo bize ne dedi?
mister Pezo.
Gel mangal yapıyorum dedi.
Gel mangal yapıyoruz.
Yiyeceğiz dedi.
Tenceremiz de var.
O mau.
Hazır. Aa, burada da soframızda da var.
Au bau bau.
Taze taze.
Çevir bak.
Oh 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 oh.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol canım, sağ ol.
Nice mutlu yıllara. Hadi seni orijinal pezevenk olarak görmek istiyorum.
Orijinal. Evet, orijinal olacağım.
Ben de B M C, sen de bir pezevenk.
Yarın tatile de gidiyoruz.
Ha? Olacağız.
Maalesef, maalesef.
Niye maalesef?
Para yok, bitti.
Eee.
<laughs> Sadece dört bin euro var, beş bin euro var. Yetecek mi sence?
Oğlum para, sen karı satacaksın. Sen gençsi karı satın alıyorsun hep.
<laughs> beş bin euro yetecek mi zaten?
Hep paralar gidiyor.
Yetmez. Hadi şerefe kuzen.
Çek bak. Bir bak.
Everybody.
Gözleri çıkarayım ya.
Ee, maske abiniz.
Au.
Hızlı.
E ne içeceğiz bugün?
Oo, bira çekeceğiz.
Bira ve mangal.
Sıcak. Etle. Sıcak etle.
Ver bakalım bir parça et, ben de yiyeyim, gobayım.
Mangal.
Acık. Ya da baştan bir soğuk bir bira çıkayım içeyim.
Oo. Yok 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 yok. Tamam, bir küçücük vereceğim.
Küçücük verme, büyükçere ver.
<laughs>
Oh. <laughs>
Hadi göster bakalım arkadaşlar. Ama sıcak çok şimdi. Sıcak.
E, elime mi vereceksin? Ah siktir.
Gayet çok sıcak. Sofranı.
Elime verecek, bu da becer. Ne yapıyor usta yine?
Usta.
Üf.
Usta.
Bakalım usta ne yapıyor?
Usta. Usta şey diyor onları.
Ha.
Tuzluyor usta.
Tuzlu usta. At mangaladır.
Tuza tuza. Mangal göster mangalı.
Mangala da neler attın? Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim işimiz yemek içmek. Yemek içmek sikmek ama sikişemiyoruz.
E o yemek lüks oldu artık.
Kuzen.
Kuzen.
Sikişmek lüks oldu. Yemek daha ucuz.
Lüks oldu. Yemek daha ucuz.
Ha? O zaman ne yapacağız? Gobak büyüteceğiz değil mi?
Göbek büyüteceğiz. Bira içeceğiz.
Gobak büyüteceğiz. otuz bir çekeceğiz.
Parzola yiyeceğiz. otuz bir çekeceğim.
<laughs> Sikişmek pahalı oldu.
Sikmeyi unut artık.
<laughs> Ay, artık sağa yiyip içeceğiz bebek.
Biftek yapacağım böyle.
Goba ile de o duracak.
Tencereyi de göster. Tencere içinde bütün gece ooo bütün gece içeriz.
Ha, orada mı da var? Oo. E, bira nerede var?
Oho oho. Biraz buzdolabında soğuk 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 soğuk.
Yer altına atmışsınlar.
Yer altında çıkıyor biraz. E burada da var salatamız salatamız onları soğuk soğuk olsunlar.
Ha.
Taze taze olsunlar.
Ha, içeceklerimiz de var.
Taze taze.
Var var.
Taze soğuk.
Var. Şükür şükür.
Yapacağız var yapacağız var.
Var.